Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videonun çekiliş videosu olduğunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bu videonun altına yorum yapan ve BİRADERLER Futbol kanalını takip eden herkes bu çekilişe katılmış olacak. Çekilişte krampon var, konç var, şort var, forma var, kaleci eldiveni var. Bu bütün ödüller bir kişiye gidecek arkadaşlar. Herkesi çekilişe bekliyorum. Biraderler Futbol'da arkadaşlar bugün sizler için Samsun'da Bit Pazarı'na gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ucuz futbol malzemeleri bulup alıp sizler için test edeceğiz. Ucuz futbol malzemeleri videoları çok ilgi çekti. Sizlerden çok beğeniler geldi. Bu yüzden bu seriye devam ediyoruz. Daha önce farklı farklı yerlerde size futbol malzemelerinin fiyatlarını gösterdik. Bu sefer Samsun Bit Pazarı'nda her şey uygun dediler. Böyle bir haber aldık. Şimdi yola çıktık, Samsun'a Bit Pazarı'na gidiyoruz. Orada en ucuz futbol malzemeleri, yani alabileceğimiz en ucuz kramponundan formasına, konçundan başka kaleci eldivenine kadar en ucuz malzemeleri bulup almaya çalışacağız. Ve bunları sahada test edip orijinal ve pahalı malzemelerle arasındaki farkı test etmiş olacağız. Ve bu malzemeleri test ettikten sonra çekilişle sizlere vereceğiz arkadaşlar. Şimdi alacağız Zafer.
Krampon alacağız, forma alacağız, konç alacağız, şort, başka?
Evet. Top, top bulursak top da alacağız.
Top, top bulabileceğim bulur muyuz ya?
Buluruz belki. Bit pazarı buraya her şey olur ya.
Yani olabilir, evet, top da.
Sence bu alacak pompa.
Bence yanımıza pompayı da alalım. Topları deneriz.
<laughs> Peki bu alacaklarımız tahmin ne kadar tutar?
Ne kadar tutar? Yani bence dört yüz, beş yüz, beş yüz lira falan tutar.
beş yüz liraya bu ekipman. Alırsak şampiyonuz.
Bence alırız ya.
Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar Samsun Bit Pazarı'na geldik. Girişine, yani farklı farklı girişleri var. Herhangi bir yeri bulduk. Şimdi giriyoruz, bakalım futbol malzemeleri bulabilecek miyiz? Devam ediyoruz. Şimdi futbol malzemesi bulmamız lazım. Evet Barış, sen de bak sağa sola.
Nasıl başlayacağız? Nereden başlayacağız abi?
Bilmiyorum, hiç, hiç bilmiyorum ki. Şu taraf mesela kalabalık, bir girelim bakalım. Abi futbol malzemeleri falan nereden bulabiliriz? Böyle ne, şuradan mı gidelim? Tamam gidiyoruz.
Tamam. Ey
Şunlar mesela eşofman. Bak bu mesela maçlarda giyilebilir, altta da. Antrenmanlarda falan giyilebilir. Çocuk mu abi bu?
Genç ya, nasıl genç?
Genç de.
S'den başlıyor yukarı doğru gidiyor. Tamam.
Geldik, futbol malzemesi topluyoruz.
Tamam. Anladım.
Almaya çalışacağız. Ne kadar bunun fiyatı abi?
Tamam. yüz lira.
yüz lira.
yüz lira.
Zafer?
yüz lira yani, yüz liraya yüz liraya bir şey giyiyorsun sonuçta, değil mi
<laughs> yüz T L lan.
Tabii
Çok iyi.
yani? He.
tabii rahatlıkla giyiyorsun yani.
Adidas. Paçaları da lastikli.
Lastikli.
Bakın arkadaşlar Adidas yüz T L. Şimdi bunun notunu bunun notunu aldık.
yüz T L.
Bu yüz T L.
Bak bu da güzel.
Hepsi seç beğen al yüz T L.
Ha bak şu da var. Şu çeşitler de var abi.
Daha kalın bir de bu, baksana.
Ha.
yüz T L.
Bak, tutun bakın pamuklu bayanlar için.
Abi, <laughs> abi ne yapacağız?
Dokun bak. Bak erkek altmış lira seçin alın oradan.
Bir, bir, biz futbol malzemesi topluyoruz.
Öyle mi? Bak oraya bakın.
Tabii. Yok abi yok.
altmış lira.
Şimdi bize ne lazım biliyor musun? <laughs> Krampon satan bir yer var mıdır burada krampon?
Abi burada bilmiyorum ya ben.
Spor ayakkabı.
Ondan haberim
Ee, ondan haberin yok. Biraz dolaşalım. Değildir herhalde.
Bak şurada bir tane içlik gibi bir şey var abi.
Hani?
Şu kappa nedir? Mesela forma altına.
Spor işliyor bak.
Spor içliği işte şu.
Hani? Ha.
Bu arada güzelmiş.
Malı da iyi kappa.
Orijinal çünkü.
Orijinal gibi lan.
Bayağı iyi. Siyah.
Bunu kim bakıyor buraya?
Short tight ama.
Short tight. Ha.
Güzel ama bu değil. Ee, şortun altına tight giyerler ya.
Short tight istiyorsun sen.
Ha.
Aynen.
Tamam.
Var mı abi?
Ondan
Var tabii, ne
O, o da var.
o da.
zannettin?
Bizde yok yok
<laughs>
<laughs> Sen Allah'ım yarabbim.
ya. Her şey.
Ha. Çok iyi lan.
Bu ne kadar abi bunun fiyatı?
elli.
Bedava. <laughs>
Orijinal profesyonel sporcu short alt tight.
Ee, tamam abi, sen alıyor musun?
Orijinal hamur abi. Çakma falan değil. Daha iyi.
Ben de alıyorum.
Ben de alıyorum ya.
Şortun altında bunu deneyeceğiz. Tam bundan bir... Sen almayacak mısın bundan?
Ben bundan almayacağım. Ben sen al bir tane.
Tam bundan bir tane aldık. Sen gel.
Sen ince bir tight mi istiyorsun?
Aynen.
Şort da var değil mi abi, şort? Bildiğin şort.
Bol mu? Bol şort yok.
No.
Tight alt, short alt tight var.
Ha, tight var, tamam.
Tamam. Ne kalın istediğin gibi.
Ha.
Bu ne kadar?
Bu da yetmiş lira.
Ha. Bir şey yap bize abi bundan.
Abi size, en size zaten normal fiyatını söyledim, anladın mı?
Hadi, değil mi? Doğru.
Anormal fiyat söylemedim.
Ee, yetmiş bu dedin abi. Şuna kaç demiştin?
seksen lira, ikisi yüz kırk olur sana.
Tamam, ikisi yüz kırk olsun bana abi. Abi ikisini ben alayım.
Temiz bedava.
Ben dedim sana ama.
Şu da güzelmiş ama ha.
Bu güzel de
Sen aldın mı sen? Sen üç üstten aldın mı üst?
aldım.
Ha.
Tamam size de.
Çekiyor. Çekti de abi. Tamamdır o.
Atakum'daki spor salonlar Hasan, Taytçı Hasan dedin mi herkes tanır.
Hasan abi görüşürüz. Tamam Hasan abi görüşürüz. Arkadaşlar bit pazarından çıktık. Yeterli malzeme bulamadık. Şimdi yabancılar pazarındayız. Burası da bit pazarı gibi. Rus pazarı diyebilirsin ama Samsun'da yabancılar pazarı olarak geçiyor. Hadi bakalım burada neler var. Ucuz futbol malzemelerini topluyoruz. YouTube'a video çekiyoruz. En ucuz kramponu alacağız abi.
En ucuzu bende bulma şansın yok çünkü bendekiler yandan yapıştırma değil, tabandan pres yani.
Allah. Fiyat mı? Fiyatlar nedir?
üç yüz lira. Çoraplı da var istersen üç yüz elli o da. Yine ikramım olur. Senin güzel aklına olur.
Şey, tabandan
Pres.
Tabandan presle.
pres. Presli.
Aynen öyle.
Yapıştırma değil. Presli, tamam abi. Önemli.
Kaç numaraya kadar var bunlar?
kırk kırk dört. kırk dörde kadar çıkıyor.
Güzelmiş. Rengi falan da güzelmiş ya.
Kaç numara oluyor?
Çoraplı. Bak. Çoraplı var. Şu nasıl? Bak Zafer.
Ne nasıl? Bakayım.
Şu, şu da güzelmiş ha.
Yani sarı
Ne diyorsun? Boğazlı mı olsun? Tamam.
en son
Şimdi burada fiyatlar üç yüz arkadaşlar. Biraz daha dolaşacağız. Artık en uygununu, ucuzunu alacağız. Şimdi bize biz bir konuşlara bakalım. Konuşlar kırk T L.
ve daha
Siyah var, beyaz var. Siyah var, beyaz var.
beyazdır ya şu an.
Bu daha cool. Kalite değil mi? Daha
Aynen aynen. Ben de onu diyorum. Diğeri çok
Burası yeşil yer. Sahada, halı sahalarda oynamak için City forması. Ne diyorsun, alalım mı?
Vallahi güzel.
Abici formalar ne kadardı?
Hangi forma?
Bu.
yüz altmış lira.
yüz altmış T L. Uygun değil mi?
yüz elli işte ya. Uygun tabii.
yüz elli T L.
yüz elli işte.
Tamam, bunu da alıyoruz. Şort var mı? Bunu aldık.
Var. Tamam, şort nasıl şort?
E, futbol giyim
Fener, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon.
şey var mı? Normal futbol.
Normal beden ne?
Large, medium fark etmez. Ne kadar abi şortlar?
altmış.
altmış. Ona kadar demişti, yüz on mu?
yüz, yüz otuz.
Arkadaşlar bakın burada aynı şortlar altmış T L. Gayet güzel. Bir siyah mı var abi? İsim neydi abi?
Osman.
Osman abi. Siyah. Zafer bu sana. Sen mi alacaksın? Sen giy. Bari kombini, kombini sana yapalım.
Bu küçük ya. Tamam ama bu bunun büyüğü.
O zaman beyaz al.
Tamam beyaz alayım. Olur.
Tamam, ne kadar abi dedin? altmış T L. altmış T L'ye beyaz şort. Bunları da çekilişte vereceğiz. <coughs> Bakalım. İçi yaklaş. Bak içi gayet iyi. Dışarısı da iyi. Ne kadar?
Ha bunun daha iyisi Decathlon'da var, üç yüz lira bu.
Daha iyisi Decathlon'da üç yüz lira. Burada ne kadar abi?
seksen beş.
Yani üç, üçte biri bile değil.
Bedava. seksen beş T L. Denilebilir. Bir eldiveni bir giyeyim bakayım. Tam oldu ha.
Peki ne diyorsun? İş görürüm yani.
Görür görür.
Boks değil. Top tutacaksın.
Gerçekten gerçekten güzel eldiven.
Ne bileyim yıllardır on seksen beş.
Ne kadar dedin abi? seksen indirimi var mı?
Fiyatlarımız bizim bugün fiyatlar işte.
Yaparsın. En son en son bizim e, bir kanalımıza özel.
Hangi kanal bu?
Abi YouTube Biraderler Futbol kanalı.
La telefondan YouTube olur mu ya?
Ya.
Telefonu
Asıl telefondan olur ha.
Ya.
alacaksın omzuna kamerayı şey, mitralyöz gibi çekeceksin. Bu ne bu be?
Ya.
O televizyon
En ucuz futbol malzemelerini topluyoruz. Almaya çalışıyoruz. Bize ucuz krampon.
Dostum en ucuzu üç yüz elli şu anda.
En ucuzu üç yüz elli. Hangisi abi o kramponlar nerede? Krampon olacak.
Kanka şu kardeşimin elindeki krampon.
Krampon mu?
Aynen.
Oo.
Çok iyiymiş.
bayağı var ya. Numaralar kaça kadar var abi bunun?
Bu çok güzel.
Kardeşim kırk dörde kadar var. Senin ayak büyük mü?
kırk beş kırk dört değişiyor abi, bilmiyorum.
Bu pres mi? Az önce sorduk pres.
Pres kanka yani. Orijinallerin çoğu da pres.
Ama bak abi, ne kadar dedin abi buna?
üç yüz elli canım fiyat.
Buna şimdi bize üç yüz diyecek misin sen?
Nakit verirsen yaparız dostum. Kredi kartına biraz kesinti yapıyor da.
Ha, nakit, çünkü o da bize çorapsız'a üç yüz, çoraplıya
Dostum çoraplayı tavsiye etmem yani. Çoraplı.
aynen. Tutma. Gel. Arkadaşlar krampon bu. Gördüğünüz gibi. Gerçekten
Şu ana kadar bence e, fiyatına göre en kaliteli duran bu bana sorarsan.
üç yüz T L. Öyle mi diyorsun?
Yani daha önce çektiğimiz videolarda da mesela fiyatına göre en kaliteli duran bu.
Kramponu da aldık. Konç, forma, şort. Fiyatını daha sonra konuşacağız arkadaşlar. Ürünlerimizi aldık. Ne diyorsun? Bayağı uygun geldi bana.
Vallahi ben bana da bayağı uygun geldi. Bayağı ucuza topladık eşyalarımızı. Şimdi sahaya geçeceğiz. Ürünleri deneyeceğiz. Size deneteceğiz. Bakalım nasıl ürünler almışız. Siz de beğenecek misiniz?
En son ürünleri de çekilişle dağıtacağız. Aldığımız ürünler toplam ne kadar oldu şu an hesaplayamıyorum ama onu videoda alt kısımda size belirtiriz arkadaşlar ürünlerin fiyatlarını.
Ben de hesaplayamıyorum. Aynen, şu an köşede yazıyordur zaten toplam.
O zaman vakit kaybetmeyelim, sahaya geçelim. Bakalım nasıl bir performans alacağız. Özellikle kramponu merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
O zaman hadi.
Haydi.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
Arkadaşlar ürünlerimizi aldık ve futbol sahasına geldik.
Evet.
Zafer çok iyi görünüyorsun.
Evet, çok.
Şortun biraz dar mı?
Şortum biraz küçük arkadaşlar.
Olsun.
Ama önemli değil.
Çekilişte vereceğimiz için ee, aynen takipçilerimiz olur.
Çekilişi zaten vereceğiz. Size olur.
Kramponu da nasıl hissediyorsun?
Kramponlar yani bilmiyorum, daha topa vurmadım ama gayet rahat hissettiriyor.
Yani şöyle dışarıdan bakınca var ya gerçekten güzel gözüküyor.
Dışarıdan bakınca gerçekten güzel görünüyor, evet.
üç yüz T L'lik krampon. Koçlar kırk T L'ydi.
Evet. Konçlar kırk T L.
Gayet iyi. İçliği kaç almıştın?
İçliği yetmiş mi?
yetmiş T L'ye almıştın.
yetmiş.
Şortu kaç almıştık?
elli mi? altmış mı?
elli altmış T L civarı. Forma kaçtı?
yüz otuz muydu?
yüz yüz otuz civarıydı. Gayet güzel, ucuz ürünler.
Evet.
Yani rahatlık bakımından ne düşünüyorsun kramponu?
Rahatlık bakımından şu an çok rahatım. Bilmiyorum topa vurduktan sonra ayağımda acı yapar mı ama şu an gayet iyi hissediyorum. Yani hiç böyle bir tık küçük oluyor, okey. Benim sorunum.
O zaman ne yapalım? Hemen malzemeleri test edelim. Ufak bir challenge yapacağız. Harika bir yağmur yağıyor.
Yağmur geliyor.
Ben yağmuru çok seviyorum. Sese bak.
<laughs> Geliyor geliyor.
Of! Dehşet yağmur geliyor. Hadi geçelim hemen.
Ah.
Arkadaşlar yeni eldivenlerde bunlar. Bunları da ben kalede test edeceğim. Gayet gördüğünüz gibi bence güzel. He? Ne diyorsun Zafer?
Yani bakacağız.
on numara eldiven. Eldivenleri de test ediyoruz. Ben kaleye geçiyorum. Zafer de bana şut çekecek. Daha sonra ben o kramponları giyip şut çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Hadi be! O kadar iyi mi lan kramponlar?
İyi valla.
Gerçek mi diyorsun?
Vallahi diyorum.
Bakalım ben de onlarla çekeceğim. Ah!
Bir şeye gitmedi.
Eldivenleri iyi.
İyi tuttun ha.
He?
İyi tuttun.
Tabii la. Kaleci olduk biz. Üçte bir mi?
Üçte bir.
Güzel. Oo, o neydi lan?
Vallahi çok fark ediyormuş be.
Ah! Kurtardım lan.
La kurtardılar, haberin yok.
Hadi be.
Haydi bakalım.
Oo! altıda üç geldi ha. Vallahi iyi şuttu. Ne diyorsun? İyi kramponlar öyle mi?
İyi krampon.
İyi hadi bakalım. Kaç?
yedide iki mi?
yedi üç. Oğlum bu ne lan?
Sü!
sekizde dört.
Yağmurdan korkmuyoruz. Aha. dokuzda dört.
Ya bu tamamen benim kötü kaleciliğim. Arkadaşlar Zafer şutlarını kesinlikle geliştirdi. Ee, bu videoda bunda kramponların da önemli olduğunu ben düşünüyorum. Eldivenlere gelirsek eldivenler biraz acıtıyor. Süngeri bence az ama seksen T L'ye ya da yetmiş T L tam hatırlamıyorum. İyi bir fiyat. Benim nasıl şutlar çektiğimi biliyorsunuz. Şimdi o kramponları giyeceğim. Artı mı eksi mi hep beraber göreceğiz. Anlayacaksınız zaten şutlarıma göre.
Arkadaşlar kramponları beğendim. üç yüz liraya göre fiyat performans olarak değerlendirirsek bence gayet güzel. Yani rahat durdum. Sadece birazcık ayağımı acıtıyor. Onun nedeni de ayağım kırk beş numara, kramponlar kırk dört kırk beşini bulamadık.
<laughs> Şimdi şöyle kramponlar çok büyük oldu bana.
Sana da büyük olmuş olabilir.
Ama iyi şut çekip çekmeyeceğimi benim için fark etmez kardeşim.
Hadi bakalım o zaman. Eldivenler.
Yetenek. Aa, şurada. Önemli olan yetenek. Şimdi kramponlarımı giydim. Bakacağız. Biraz büyük oldular. kırk dört numara. Ama şutlarım her zaman iyidir. Göreceğiz.
Gelsin.
Ah! Bir şey diyeyim mi? Ayağım, ayağım acıdı lan.
Ne oldu?
Ayağım acıdı.
Ayağın.
Acıdı.
Ama sana büyük oluyorlar.
Aa, güzel ama sanki topu kaldıramıyorum. Bakacağız. Baksana. Yani vuruşlarım güzel ama topu kaldırmak istiyorum, kaldıramıyorum. Hadi be. Kesinlikle. Tamam, gol atıyor olabilirim. İsabet olarak köşeyi bulabilirim ama şöyle güzel havadan estetik, estetiklik bir gol atamıyorum ya. Baksana. Ben beğenmedim. Evet, bu güzeldi.
Şu an var ya hiç, hiçbir şey tutamam.
Oo! Bak bu vuruş güzel. Hadi be.
Woo! Ve biz Trabzonlu olduğumuz için yağmur bizim için çok önemli değil aslında.
Tabii tabii çok alışırız arkadaşlar.
Alışığız, seviyoruz, yağmuru seviyoruz. Bu havada futbol oynamak harika. Malzemeleri test ettik. Yani giyim olarak nasıl, iyiler değil mi?
Giyim olarak şort bana küçük olduğu için çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Konçlar güzel.
Var mı?
Tight'lan içlik gerçekten güzel. Forma zaten beğendim yani hiçbir şey yok.
Krampon.
Kramponları ben beğendim, sen beğenmedin.
Yani ben beğenmedim.
Ben diyorum ki ayağına tam oturmadığı için hiçbir zaman istediğin şutu çıkaramazsın ondan.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Boşluk var.
Düşüncelerimiz bu şekilde. Ne yapalım?
En az üç bin like istiyoruz, onu da belirtelim.
Video. Tamam, bu videoya en az üç bin like istiyoruz.
Gelirse devamı gelecek.
üç bin like gelince bu videonun, bu serinin devamı gelecek. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
O zaman ne yapıyoruz? Biraderler futbol oley!
Biraderler.